Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi vergi mevzuatı ve uygulamasında yeterlik kursumuzda toplamda sınavımızda 4 tane sorumuz var. Bu 4 sorunun arkadaşlar 2 tanesi vergi usul kanundan geliyor veya 6183 sayılı kanundan geliyor 2 sorumuz. Bu iki soru nasıl geliyor? Genelde kısa soru kısa cevaplar şeklinde geliyor. Bu bir. Bir ikincisi arkadaşlar gelir vergisi, kurumlar vergisi, KDV gibi uygulamalardan geliyor. Burada beyan hazırlama, beyan doldurma işlemleri yapacağız arkadaşlar. Oralardan gelebiliyor. Gelir vergisinden, kurumlar vergisinden, KDV'den yaklaşık 40-50 puanlık sorular geliyor veya bazen 60 puan da olabiliyor. Vergi usulünden kısa soru, kısa cevaplardan arkadaşlar 5'er puanlık, 5'er puanlık sorulardan toplamda 40 veya 30 puanlık sorular geliyor. Şimdi burada ilk etapta biz nereden başlayacağız? İlk olarak arkadaşlar vergi usulden başlayacağız. Vergi usulde verginin kaynaklarından bahsedeceğiz. Burada ilk etapta şu cümleyi kurayım. Buradan hiç soru gelmemiş arkadaşlar. Gelebilme ihtimali var mı? Var. Olan yerlere zaten ne yapacağız? Değinmeye çalışacağız. Şimdi ilk etapta arkadaşlar biz vergi hukukunun kaynaklarını bir bağlayıcılık kriterine göre izah ediyoruz arkadaşlar. Daha sonra bunları hangi kaynak çıkardıysa ona göre sınıflandırıyoruz. Şimdi burada bağlayıcılık kriterinde dikkat etmemiz gereken husus ne bizim için? Eğer bir kaynak ülkedeki herkesi bağlıyorsa asli kaynaktır. Belli bir mükellefi, belli bir grubu bağlıyorsa veya en ufak bir bağlayıcılığı yoksa o kaynak bizim için yardımcı kaynaktır. Yani bir diğer ifadeyle tali kaynaktır arkadaşlar. Bir de kaynağı yaratan organa göre sınıflandırırken bu kaynakları yasama organı çıkartabiliyor. Yürütme organından doğan kaynaklarımız, yargı organından doğan kaynaklarımız ve son olarak diğer kaynaklarımız var. Yani bu üçü dışında diğer kaynaklarımız var. Şimdi ilk etapta tekrar söylüyorum, bağlayıcılık kriterine göre ülkedeki herkesi bağlayan kaynaklar asli kaynak, bağlayıcılığını sınırlandırdığımız kaynaklar yardımcı yani tali kaynak. Peki şimdi ilk sırada normlar hiyerarşisi ilk kaynağımız anayasa. Vergi ilişkin temel hükümler arkadaşlar anayasanın 73. maddesinde yer alıyor. Madde 73'te yer alıyor. Anayasa madde 73 bize ne diyor arkadaşlar? Herkes kamu giderlerini karşılamak üzere mali ödeme gücüne göre vergi ödeyecek kardeşim diyor. Bak herkes diyor. Herkesi bağlayan bir kaynağımız. Herkes anayasanın emrettiği hükümlere de ne yapmak zorunda zaten? Uymak zorunda. Dolayısıyla bu bizim için nasıl kaynak? Asli kaynak diyebiliyoruz arkadaşlar. Peki daha sonra bu anayasayı kim çıkartıyor hocam? Anayasa arkadaşlar Adı üstünde yasaların anası. Yasama organı, yani meclis tarafından çıkartılan ilk kaynağımız. Peki daha sonra anayasa madde 73'ten ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Anayasa madde 73 ne diyordu? Herkes kamu giderlerini karşılamak üzere mali ödeme gücüne göre vergi ödeyecek diyordu. Bu bir. Bundan ziyade anayasa madde 73'ün bir sonraki bendine ne diyor biliyor musun? Anayasa madde 73'te diyor ki vergiler birer kanundur. Vergi, resim, harç benzeri hükümler kanunla koyulur. Kanunla kaldırılır. Kanunla değiştirilir diyor. Buna da verginin kanuniliği ilkesi diyorlar arkadaşlar. Herkes de kanuna uymakla yükümlü. Dolayısıyla bu bizim için yine asli kaynaktır. Unutmayın. Şu gelir vergisi dediğiniz, kurumlar vergisi dediğiniz, KDV dediğiniz vergiler var ya. Hepsinin sonunda küçük mutlu bir K harfi var. KDV kanunu şeklinde. Mesela KDVK diyorlar. 3065 sayılı katma değer vergisi kanunu. GVK diyorlar. 193 sayılı gelir vergisi kanunu. İşte ne bileyim KVK diyorlar. 5520 sayılı kurumlar vergisi kanunu. MTVK diyorlar. O ne abi? Motorlu taşıtlar vergisi kanunu. Bak her biri birer kanun. Ve biz vergiyi kanunla koyar, kanunla kaldırır, kanunla değiştiririz. Vergi kanunlarını kim çıkartır abi? Kanunu kim yapar? Unutma, yasama organı yapar. Dolayısıyla yasamadan doğan ikinci kaynağımız arkadaşlar kimmiş? Kanunmuş. Peki hocam. Peki hocam. Bu verginin kanunla koyulup, kanunla kaldırıp, kanunla değiştirilmesi hangi ilkeyi ifade eder bize? Verginin kanunla koyulup, kanunla kaldırıp, kanunla değiştirilmesi, unutmayın arkadaşlar, kanunilik ilkesi veya verginin yasallığı ilkesi olarak ne yapılıyor? İfade ediliyor. Peki daha sonra bir üçüncü kaynağımız arkadaşlar uluslararası anlaşmalar. Anayasa madde kaçta düzenlenmiş? Anayasa madde 90'da düzenlenmiş arkadaşlar. Usulüne uygun olarak hazırlanmış uluslararası anlaşmalar kanun hükmündedir diyor. Bak kanun gibi uygulanır diyor. Dolayısıyla bak yine kim tarafından çıkartılıyor bu? Yasama organı tarafından doğuyor. Hatta bu uluslararası anlaşmalar karşılıklı ilkesine dayanmaktadır arkadaşlar. Peki bu uluslararası anlaşmalara biz ne yapamıyoruz aynı zamanda? Anayasaya aykırılık iddiasıyla iptal davası açamıyoruz. Çünkü bak uluslararası düzeyde bir olay. Bu bir. İki, neden biz ülkelerle karşılıklılık ilkesine dayalı olarak vergisel anlamda ikili anlaşma imzalarız? Amacımız arkadaşlar, amacımız uluslararası alanda ortaya çıkan çifte vergileme problemini ortadan kaldırmaktır arkadaşlar.